Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler, iyi nöbetler diliyorum. Sevgili dostlar, sanayide, sitelerde, hastanelerde ve diğer bütün projelerde nöbet tutan kardeşlerime sevgiler, saygılar gönderiyorum. Sevgili dostlar, 2 haftadır kanala video atmıyordum. Antalya dışına, Ankara'ya gidip gelmek icap etti. Bu arada video atma imkanı olmadı yoğunluktan. Sevgili dostlar, gece nöbetindeyim. Yorgunluk bayağı çökmüş vaziyette. Hem şöyle karşıdan otele hem de burada pencere var. Buradan sahil, deniz tarafına bakıyorum ki kontrolü kaybetmeyelim. Hem de bir taraftan sohbet edelim. Sizlerle paylaşacağım ufaktan konular var. Çünkü bizim sektör, bizim mesleği biliyorsunuz, bir numaralı vazgeçilmez kuralı uyanık olmak ve baktığını gördüğünü şeylere müdahale etmek. En azından şeflerle, müdürle, işte devriye arkadaşımızla paylaşmak. Çünkü bu otelde olur, sahilde olur, sitede olur, havaalanında olur, havada olur, karada olur, fark etmez. Bir numaralı kuralı nedir diye bana sorarsanız bakmak, izlemek, görmek, ister 3'e bölün, ister 5'e bölün. Ama tek kelimeyle izlemek. Bunu bir kenara yazın arkadaşlar. Bu her yerde işinize yarayacak. Yani bizim iş safsaklamaya gelmiyor. Geçenlerde bir kursa gitmiştim. Orada emekli bir deniz astsubayı abimiz şöyle bir şey söyledi. Bir istatistik bu. Yani bu güvenlik sektöründe, poliste, askeri de aynı şekilde mesleklerimiz birbirine yakın. Nöbetin ilk bir saatiyle son bir, hatta son yarım saatinde dikkat dağınıklığından dolayı biz gol diyoruz. Bakın, ilk bir saati ve son bir saatinde sıkıntılar oluyor. Yani kaba tabirle gol diyoruz. Sahilde olur, otelde olur, sitede olur, hastane güvenliği olur. Özellikle sanayi güvenliklerde ben çok çalıştım. Oradaki hareketlilik buraya da benziyor. Bu kadar olmasa da. Yani bizim ilk bir saat, son bir saat o aralarda dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü mesela şöyle söyleyeyim. Bakın buradan sağ tarafında sahil var. 500-600 metre boyunca bizim otelimize ait. Daha sonra diğer oteller devam ediyor. İşte burada otelin iç bölümlerine bakıyorum. Yürüme alanı var. Yani her ne kadar karanlık ortam olsa da otel tam açılmadığı için nihayetinde gözden hakimiyet kurmaya çalışıyorum. Şimdi yan tarafta halk plajı var. Küçük müçük neyse. Şimdi akşam 7-8'den sonra hava kararıyor. Dışarıdan gerek markette çalışanlar, esnaflar veya işte bir şekilde kız arkadaşıyla, eşiyle, çocuğuyla daha çok içmeye gelenler işte arabayı park ediyor, buradan zula yerlere kaymaya çalışıyor. Yani bizim bölüme gelmesin, bizim otele gelmesin, bizim plajı kullanmasın hatta. Diğer taraflara ne yapıyorsa yapsın. Ha, plajı kullanmak normalde yasak değil. Yani sezon içinde, sezon dışında, ama biz ne yapıyoruz? İşte Başımız ağrımasın diye. Bu bize söylenmiyor. Ama biz işte tedbir amaçlı tipine bakıyoruz. Tipi bozuksa, sıkıntı yapacaksa sahilden geçsin gitsin. Oyalanmasın sahilde arkadaşım. Denize girebilir. Devletin denizi, devletin sahili. Ama biz ne yapıyoruz? İşte tedbir amaçlı uzatmayayım. Bu tarafları almamaya çalışıyoruz. Özellikle böyle bu tam sezonun açılmasına yakın artık yavaş yavaş hareketlendi piyasa. İçmeye geliyorlar. Arkadaşların manitasını getiriyorlar. Denize giriyorlar bu saatte. Kontrolü kaybetmeye çalışıyoruz. Evet. Diyelim. Size bir çay ısmarlayayım. Bu arada sohbetimize devam edelim. Ne anlatacak diye bekliyorsunuz. Ne anlatayım bugün size? Sevgili arkadaşlar, şimdi bugüne kadar 50'den fazla video çekmişiz. Bundan sonra da Allah nasip ederse, canımız sağ olursa canlı ve görsel olarak size anlatacağım veya videolarda tecrübelerimizden, gördüklerimizden bahsedeceğim birçok mevzu olacak. Canlı derken şunu demek istiyorum. Yani işte sarhoş misafirler oluyor mesela. Otelin belli yerlerinde bar olur. İşte gecenin belli saatleri açık olur. Çorba olur. İşte kahvaltılık malzeme olur. 12 birden sonra el ayak çekilir. Herkes odasına gider, yatar, istirahatini eder. Ama böyle büyük otellerin belli bölümleri işte tea house'tur. İşte böyle bardır. Küçük yerler açık olur ki hani gece kalkıp yemeği içmek, çorbadır, peynir, zeytindir. Böyle soğukluk derler hani gavurların da sevdiği böyle bizim ama bizim ağız tadımıza uymayan böyle abidik gubidik şeyler var. Yer içer gider. Bir tarafta yandan bardan alkollü içeceğini alır. Efendi bir şekilde, sessiz bir şekilde arkadaş arkadaşa, kanka kankaya takılırlar. Da yalnız tabi orada ne oluyor? Sarhoş, kafa güzel, içmiş, tatil psikolojisi. Bu erkeklerde daha çok oluyor. İşte tartışıyorlar. Orada arbede çıkıyor vesaire. Onlardan bahsedeceğim. Bunları da zaman zaman böyle videolar halinde canlı, yani anında müdahale edip videoyu çekip kanala atacağım. Yani şunu demek istiyorum. Bu ne işimize yarayacak kardeşim? Niye böyle bir şey yapacağım? Şimdi bazı sorular geliyor. Bazı arkadaşlarımız işte ya kelepçe nasıl takılır? Jop nasıl kullanılır? Telsiz nedir? Nasıl? Yani şimdi hani saçma bir konu değil de yani benim önceliğim bu telsizin işte mandalına basıp nasıl konuşmak, işte ne bileyim kelepçem var ha burada şimdi. Nasıl kelepçe takılır? Bunu anlatmak istemiyorum. Yani ortalama zekası olan biri ele de yatkınsa, kafası çalışıyorsa kelepçeye nasıl takılacağını bilir. Önce kendinde bir dene, sonra bak. Ya bununla ilgili video çekmeyi ben biraz saçma buluyorum. Daha sonraki zamanlarda anlatırım. Kelepçe nedir, nasıl takılır. Öncelikle mevzumuz bizim işimize yarayan mevzuları önce anlatmak. Bunları bir anlatalım, bir doyalım. Bir yeterince bunlarla ilgili bir tecrübe edinelim. Anlatalım arkadaşlarımıza. Arada böyle bir güzel muhabbet olsun diye işimizin, gücümüzün artistliğinden, mesleğimizin artist taraflarından bahsederiz. Bana biraz işin artistliği geliyor, tamam mı?
Eskiden özel bir kanalın Mehmetçik diye programı vardı. Ben çocukken hatırlıyorum. Onlara bakardık. Oradaki askerler hopluyor, zıplıyor, helikopterden atlıyorlar. Ne bileyim işte sipere giriyorlar, tabancayla, tüfekle atış yapıyorlar. Biz de askerliği hep böyle zannederdik. Gittik ya silahlık nöbetçisi olduk ya bilmem nerede yemekhanede çalıştık ya bir şey yaptık. Yani askerliğin gazına geliyorduk o videolardan. Yani buradaki anlattığımız, bu anlatacağımız konular da işin daha artistliği, daha, daha gaza getirme mevzusu ama işimize çok fazla yaramaz. İşin içerisindeyiz. İçerisinde olan mevzuları anlatalım. Canlı canlı ki arkadaşlarım tecrübe edinsin. Çünkü turizm sektörü, güvenliğin içerisindeki turizm, otel sektöründeki güvenlik, ne diyelim, turizmdeki güvenlik olmak, turizmde güvenlik olmak diğer projelerden çok farklı bir şey. Her anlamda aklınıza ne gelirse, tip, duruş, konuşma, ne bileyim, toplumla, insanlara karşı müdahale, onlara karşı, onlarla diyalog, anlatabildim mi? Her konuda yani diğerleri şöyle demek istemiyorum, daha böyle bir dikkat gerekiyor. Tipin, kıyafetin, ne bileyim kıyafetinin ütüsü, temizliği, tıraşın, anlatabildim mi? Gece hangi şiftte çalışıyorsan çalış. Gece gündüz A'da, B'de, C'de fark etmez. Yani şöyle örnek vereyim. Ben sanayide çok saatlerce nöbet tuttum. 12 saatin altında zaten çalışamıyor arkadaşlarımız. Bazen tıraş olmadan gidiyorduk. Gece nöbeti zaten şefler mefler de bazen idare ediyorlar. Ama burada tıraş olmadan olmaz. Tipin, kıyafetin, konuşman. Yani böyle daha soğukkanlı olacaksın. Yani biraz turizm sektörü farklı. Bu diğer departmanlarda da göreceksiniz. İster istemez ayak uyduruyoruz. Yani çok da adamın kabalık, sabalık şeyine, iliğine işlememişse o bir kibarlaşıyor. Bir böyle bir eli yüzü düzgün hale geliyor. Bir konuşması kibarlaşıyor. Nihayetinde bizim sektör biraz daha dikkat etmesi gerekiyor diğer sektörlere. Diğer projelere göre. Öyle diyelim artık. Bir çayımızı yapayım ya, boğazım kurudu. Evet sevgili dostlar, çay videodan önce kettle'ımızı kaynatmıştık. Kettle bozuk tabii ki. Yani eskiden kara trenler olurdu ya, öyle ses çıkartıyor. Şimdi videoyu bölmek istemedim. Ondan sonracığıma suyumuzu attık. Otelin verdiği söyleme sahiptir çaylar var. Her otelde bu imkan yok. Allah herkese nasip etsin böyle güzel ortam, güzel otel. Bazı yerlerde suyu zor veriyorlar. Ben hatta eski çalıştığım otelde kola almıştım şeyden. Bardaki bir çalışandan. Adamlar adisyon kesmişlerdi. Yani her otel kuralları farklı ama genelde güvenliğe karşı böyle bir menfi tutum var. Daha çok şirketlerde çalışanlara karşı böyle oluyor. Yani otelin bünyesinde çalışıyorsan, biraz da tecrübeliysin, biraz da toprağın moprağın varsa işini hallediyorsun, bir şeyler yiyorsun, içiyorsun da Genelde güvenliğe karşı mesafeliler. İşte suyu muyu, işte çayı mayı böyle işte rica minnet alıyorsun. Dedikten sonra bunları ileride işleyeceğiz arkadaşlar. Önemli şeyler bunlar. Kaçırmayın. Ne konuşuyorduk lan biz? Ya şu bisküvi görünce aklıma ne geldi? Bayan arkadaşlar konuşuyoruz. Moskova'da çalışıyoruz. Rusya'da. Söyleme sahiptir. Bazen görüntülü konuşuyoruz. Niye bunu anlatıyorsun bilmiyorum yani. <laughs> Gayri ihtiyari çay içerken bisküvi içine ne derler? Bandırmışız mı diyelim. Bu şekilde bir... Ya buna o kadar çok güldü ki. Bize bazı doğal gelen şeyler yabancı insanlara karşı çok enteresan geliyor. Zaten enteresan falan diyorlar böyle. Çok özür dilerim. Onların yaptığı bazı hareketler de bize çok enteresan geliyor. Anlatabildim mi? Bunları canlı canlı olsun veya çeşitli tecrübelerimizden yola çıkarak size bahsedeceğim, anlatacağım. Hoşunuza gideceğini umuyorum ben. Yani şöyle söyleyeyim. Çok da çorba yapmayayım. Bu camiada şu var. Bir site güvenliğinde otururken bu bir doktor hemşire için de geçerli. Bakın ben acile gidiyorum, doktora gidiyor, hastaneye gidiyoruz, arkadaşımız rahatsızlanıyor. Bir şey oluyor veya bir çalışan kardeşimiz yanına gidiyorsun. Güvenlik var hastanede. Bir şekilde neyse yani gitmek icap ediyor hastaneye, postaneye, devlet kurumuna. Yani orada çalışan insanlar da için geçerli. Turizm camiasında Türk'ten çok gavur görüyorsun. Kaba tabirle. Yabancı insan görüyorsun. Rus olur, Alman olur, Hollanda'sı zaten Alanya, Malanya, Alman turistlerden geçilmiyor. Anlatabildim mi? Onlar daha kaba saba, daha farklı. Dolayısıyla ister istemez ayak uyduruyorsun. Konuşman, hitabın, ondan sonra onlara karşı bir tavrın değişiyor yani ister istemez. Hemşirenin de değişiyor, bir doktorun da, ne bileyim bir nüfus müdürlüğündeki bir polisin de, Karadeniz'in dağında bir nüfus müdürlüğünde veya bir hastanesinde çalışan bir insan buraya getirdiğinde veya bunu oraya götürdüğünde ki farkı görebiliyorsun gerçekten. Kaldı ki bizim sektörümüz daha onlardan diğer departmanlardan daha yoğun bir şekilde onlarla muhatap oluyor. Dolayısıyla diğer projelerde çalışmaktan daha farklılık arz ediyor diyerek bu konuyu geçelim. Sıkıyor, bazı şeyleri tekrar etmek sıkıyor. Neyse sevgili dostlar. Yani onlara çok enteresan gelmişti çaya bisküvi bandırmak. Ya turizm sektörü çok farklı. Anlat anlat bitmez. Ama diğer videolara girmeden önce böyle bir özet geçeyim ki hem merakınız uyansın. Videoları izledikçe de kafanıza bazı şeyler oturur. Çünkü Rus kızlarla, Rus bayanlarla karı koca aile geliyorlar. Onlarla röportaj yapacağım, konuşacağız.
En azından ben tercüme ederim. Siz görürsünüz. Onların memleketlerinden, alışkanlıklarından bahsedeceğiz. Zaman zaman işte bunlarla böyle bir tecrübe edineceğiz ki kafanıza bir şeyler böyle yerleşsin. Ha, bizim imkanımız yok. Şimdi 3 milyar 5 milyar verip Amerika'ya mı gideceğiz? Rusya'ya mı gideceğiz? Uçak biletleri pahalı. Aldığımız maaş belli. Zamanımız yok. Vaktimiz yok. Anlatabildim mi? Elin gavurunun maaşı, parası burada 5 katı, 6 katı, 7 katı. Adam bir aylık maaşını gelip burada 15 gün tatil yapabiliyor. Sen bir aylık 2,5 lira, 3 milyar bile alsan köyüne zor gidiyorsun. Belki aileni zor geçindiriyorsun. Ki çoğu öyle, çoğumuz öyle. Dolayısıyla oralara gitme imkanı yok. Onlar buraya geliyorlar. Bu da bir tecrübedir. Bu da farklı bir yaşam tarzıdır. Farklı bir kültürdür. Biz de onlarla konuşarak böyle tecrübe ediniyoruz. Öyle diyelim. Bazı şeyleri toplayamıyoruz. Yorulduk çünkü abi. 7 saattir çalışıyorum yani ya. Ya buranın şöyle bir şey var. Şimdi 8 saat nöbet bana sakız çiğnemek mi? Kolay. Fakat yani ben 16 saat, 12 saat sanayilerde, sitelerde çok çalıştım. Kışın kolay. 8 saat. Ne bileyim, 2 bardak çay içiyorsun, 2 arkadaşına laf diyorsun, bitiyor. Fakat yazın bu Haziran'dan sonra Kasım'a kadar, Eylül'ün 15'ine kadar abi 30 derece, 40 derece, 45 derece artı sıcakla nöbet tutuyorsun. O ilk birkaç saatten sonra artık o nöbet bitmiyor. Zaten ayaktasın. Bak şimdi oturuyorum. Camı çerçeveye kapattım. Işığı yaktım, sinek gelmesin. İşte sinek minek öldürüyor. Birkaç tane sinek geberttim sizden önce. Şurada 15 gün sonra falan kıçımız yer görmez, affedersin. En az 4 ay boyunca ayaktayız. 4 ay boyunca. Hangi şifte olursa olsun. Kışın yattık oturduk şükür. Artık operasyon başlayacak. 15 gün sonra Temmuz'un ilk haftası oturamayacağız. Dolayısıyla o sıcak senin mahvediyor yani. Terliyorsun, yoruluyorsun. Çok affedersiniz yani ayakkabın ayağını vuruyor, yok şu oluyor falan filan. Neyse şimdi yani zorlanıyorsun. Sıcak sıcak bizi yoruyor. Sahildeki kumda geziyorsun, icap ediyor, iskeleye koşturuyorsun. Dışarıdan kaçak misafir çok gelir. Bakın bunları hep özet geçiyorum. Bunları anlatacağım. Her biriyle ilgili video paylaşacağım. 15 dakika, 20 dakika. Hoşunuza gidecek mutlaka sevgili dostlar. Yani bu camia, bu dünya, bu turizm dünyası farklı bir dünya. Hani Acun Firar'da diye bir şey vardı ya. Eskiden biz çok izlerdik. Onun gibi bir şey düşün. Böyle atraksiyon, macera, herkes bir dünya, herkes farklı bir tavrı var, herkesin bir alışkanlığı var. Her milletten insan geliyor buraya. Rus Rus diyoruz da yani burası da sadece Ruslardan ibaret değil.
Hollandalısı da geliyor, İngiliz'i de geliyor. İngilizler çok gelir, İtalyanlar çok gelir. Anlatabildim mi? Türkler gelir. Yani zaten bizim insanımızın bir tavrı farklı. Bir tatil oldu mu tatilde tanıyacaksın. Demişler ya, bir yola çıkacaksın bir insan tanımak için ya da bir ticaret yapacaksın. Yanlış demişler. Bence bir insanı tanımak için tatile çıkmak lazım. Yani ne bileyim. Bunu öz eleştiri için söylüyorum. Yani o tatil psikolojisi bizim Türk misafirleri, yani affedersin şimdi YouTube'da engelliyor da küfredince. Dağıtıyor yani. AGD oluyor yani. Ben geçen sene miydi? Ne zamandı lan unuttum. Adam diskoda, sahilde olur genelde diskolar. Yani kapalı yerde de olur da genelde şimdi artık sahile taşıyorlar. İşte etrafı açık, daha ferah. İşte yangın mangın çıktığı bir zamanlar. Ondan da korunmak için. Neyse işte ışıklandırma güzel, müzik, disco, DJ, işte kızlar dans ediyor daha çok. Veya manitası olan kız arkadaşlar veya erkek arkadaşlar. Karı koca arkadaş gelmişler. Neyse. Abi bizim araya Türkler girmiş. 3-4 kişilik belli. Ostim sanayisinde, İskitlerde veya işte <laughs> yani Anadolu'da isim vermeyelim. Şimdi tepki çekmeye toplamayalım da. Yani kötü bir şey anlamında demiyorum. Hani parası var gelmiş. Gelsin kardeşim. Her zaman gelsin. Baş tacı. İşte yani tatil git sinek. O şey var ya, o sanayici tipi. Sanayici şeyi. Ne derler ona? İşte o Ankaralı Namık dinlemiş adam. Ankaralı Turgut'u dinliyor. Zaten onu çalmasını istiyor. Gidiyor DJ diyor ki bana Ankaralı Namık çalıyor. Kafa güzel. İçmiş. Abaza. Yengenin haberi yok. Muhtemelen öyle. Tamamen zaten tipini görünce anlarsın. Bu kesin Türk dersin. Anlatabildim mi? Ben birini çevirdim. Orada işte 12-8 nöbetindeyim. 1'e 1 çeyrek, 1.30, 2'ye kadar bazen 2'ye kadar falan disko açık olur. <sighs> Pardon. Müzik süper. Yiyorlar, içiyorlar. Masalar var. Ortada dans ediyorlar. Biz de izliyoruz. Hem bir taraftan sahili kollamaya çalışıyoruz. Hem içeride taşınık eden olur mu diye. Bakıyoruz, ediyoruz. Bizim Türk sürekli gidiyor. O bir manita gözüne kestirmiş. Kız orada kendi başına dans ediyor. 2-3 kız. Kız arkadaş, kız grubu gelmiş. <laughs> Adam ondan muhabbet etmeye çalışıyor. Kız bakıyor. İşte bir şeyler. Dil de yok. Pezevenk'te. Dil yok. Yabancı dil bir şey yok. Yani tarzanca. Tamam, o da olabilir. Yaklaşmasını bilirsen tarzanca da anlaşırsın. Çağırdım. Rahatsız olmaya başladılar. Çağırdım. Abi sen dedim Ankara'dan mı geldin? Bağırıyorum şimdi. He toprağım dedi ya. Az daha geri aldım. He dedim bu tamam bizden. Nereden bildin dedi. Dedim ulan beyaz atlet giyen senden başka var mı dedim yani. Adam beyaz atlet giymiş çıkarmış. Alt tarafta da siyah kumaş pantolon dans etmeye çalışıyor. Nereden bildin diyor. Lan işte belli yani beyaz atlet siyah pantolon. Garson gibi gelmişsin oraya. Ben hatta dedim ki lan bu bizim otelin çalışanı falan mı dedim. Bazen böyle kaçamak yapıyorlar. Ya nereden bildin diyor. Belli. Hep bir hallı turhallıyız yani kardeşim yani. Biz bize benzeriz biliyoruz yani. Dolayısıyla Ya bizim milletimizin tatil kültürü yani biraz daha tabii farklı. Konu nereden nereye geldi ulan ya? Yani arkadaş konu açıldı mı gidiyor yani. Kaç oldu? 18 dakika oldu. Yani turizm sektöründe özellikle geceleri çok yoğun olur. İşte 12'den 1'den sonra ele tek çekilir mi derler, ne derler eskiler. Böyle herkes odasına çekilir. Aileler çocuklarıyla beraber bir sakinlik olur. Bak şimdi sakinlik olur. Lakin böyle bir grup çıkar. Sıkıntılı bir grup. Haftada 2 gün, 3 gün. Onları biz biliriz girişinde çıkışında. O ilk akşam restoranda ve ilk diskodaki halinden, tutumundan onları biz yazarız kenara. Deriz ki bu grup bu hafta Mokoko. Tamam. Oraya bir tecrübeli bir arkadaşımız, şefler, müdür abilerimiz, arkadaşlarımız ona görevlendirir. Orada bekleriz. Bu kardeşinin de başına geldi. Onlar taşkınlık yapacaklar, içecekler, kavga edecek. Kendi aralarında kavga ediyor. Adam kendi arkadaşından çıkmış gelmiş. Ailecek. Burada başlıyorlar kafa güzel artık. Ya bunlar arkadaşlar siyaset konuşmak, spor konuşmak. Bayılıyorlar bunlar. Bayanlar da öyle. Siyaset, spor da. Bayanlar daha öyle olgun davranıyorlar. Erkekler affedersin kötü başı dağıtıyorlar. Bunlara müdahale ediyoruz. İşte yapma, etme, kenara çek. Tabii kafa güzel, akıl gitmiş adamlar anlamıyor. Ondan sonra taşını edip de plastik kelepçe, normal kelepçe vurduğumuz, işte hatta jandarma çağırdığımız, işte buralar daha çok jandarma bölgesi, Kemer'in, yani Antalya'nın bir kısmı jandarma, bir kısmı emniyet. Artık sen nereye bağlıysan onları çağırıp müdahale ettiğimiz oldu. İranlı turistler geldi. Bağırdılar, çağırdılar. Yani İranlı turistleri de başka bir videoda anlatayım. Oradaki baskıcı tutumdan buraya geliyorlar bir anda bir rahat ortam. İşte para da var. Alan çoluk çocuk taşkınlık yapıyorlar. Neyse, dağıtmayalım fazla. Ulan çayı soğuttuk ya. Sevgili dostlar, gecesi farklı. Gündüz sahilde farklı atraksiyonlar olur. Çantasını çaldırır. Çocuğunu kaybeder. Oo, çocuk kaybeden bir sürü kadın var. Kadınlar. Ya ben zannettim ki lan Türkler çocuk kaybediyor. Müge Anlı'ya çıkıyorlar ya. Oh, yok. Akşam da çocuğunu kaybediyor. Çantasını kaybeden, telefonunu unutan sahilde. Dolayısıyla hepsini anlatacağız. Anlatacağım. İnşallah şu 10-15 güne kadar tamamen sezon açılır. Gündüz videoları, akşam, gece fark etmez. Fırsat buldukça arkadaşlarıma, kardeşlerime buradan göndereceğim. Turizm sezonu farklı bir dünya. 20 ile 30 yaşlarında annesinin, babasının, ailesinin yanında işsiz bir sürü arkadaşımız var. Biliyoruz kardeşim ya. Sertifika almışsın. Yazık değil mi ya? Çık gel işte burada çalış ya. Tamam bu sene tam şu anda sezon, normaldeki sezon yarı olmuş vaziyette. Şurada 4-4,5 ay var. Her yer sinek.
Bu sene zor biraz ama seneye mutlaka gel. Kışın gel. İstediğin zaman gel kardeşim. İşsiz kalmazsın ya. Gerçekten işsiz kalmazsın. Ben çok üzülüyorum. Genç arkadaşlar gelsin buralarda çalışsınlar. Meslek sahibi olsun. Tecrübe edinsinler. Parasını biriktirsin. Bir sezon paranı biriktir kardeşim. Araba alır gidersin ya. Var arkadaşlarımızdan ya. Evet. Konularda kızıyorum biraz. Fazla uzatmak istemiyorum sevgili arkadaşlar. Diğer videolarımda izleyin. Yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum. Beğenmeseniz bile beğenin. En azından abone olun, arkadaşlarınıza tavsiye edin. Abone olun, beğenin. Videoları takip etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Evet. Hepinizin başını ağrıttım. Sabırla dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Antalya'dan sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun sevgili dostlar.